Tam biz bunun şokunu yaşarken ve nerede bu çocuklar diye merak ederken ve bir cevap alamazken bugün Deutsche Welle'den Alican Uludağ, bir başka meslektaşım, acayip bir haberi imza attı. Şimdi hatırlıyorsunuz, önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği bir iddiada bulunmuştu. Demişti ki bölgedeki bazı depremzede çocuklar Türkiye'deki bir takım tarikat yapılanmalarına veriliyor. Kim veriyor, niye veriyor, nasıl veriyor? Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani üstelik bazıları anneleri hayatta olmasına rağmen, yani depremzedeler ama aileleri var, yani onlardan kopartılarak. Bunu böyle hani dehşetle WhatsApp gruplarında biliyorsunuz yaygınlaştırıldı. Bu insanlar hani böyle bir şey gerçekten olabilir mi, nasıl olabilir derken Alican Uludağ Gaziantep'ten getirilen ve babalarını depremde kaybeden 9 yetim çocuğun Sakarya'da Diyanet'e ait olarak gözüken ama İsmail Ağa cemaati tarafından işletilen yatılı Kur'an kursunda kaldığını ortaya çıkardı. Üstelik anneleri hayatta olan çocuklardan bahsediyoruz. Bakın, anneleri hayatta olan çocuklardan bahsediyoruz. Alican Uludağ şimdi ekrana gelecek. Birlikte izleyelim. Şimdi Alican Uludağ'a kulak verelim istiyorum. Çünkü bütün bu özel haberlerin altında imzası olan, çok saygı duyduğum, çok sevdiğim değerli meslektaşım Alican Uludağ bizimle beraber. Alican, hoş geldin.
Merhaba Özlem, hoş bulduk.
Bugün de gene gündemi belirledin. Uzunca bir zamandır aslında özel haber dosyalarıyla gerçekten de Türkiye'de kimsenin <laughs> bilinmesini istemediği bütün haberleri sen yapıyorsun Alican. Önce iyi misin onu sorayım.
Yani hani bu soruya gerçekten artık hepimiz bir yanıt veremiyoruz. Hani iyi olmaya çalışıyoruz diyelim şimdi. Çünkü o deprem bölgesine Hatay, Adıyaman'a gittim ilk günlerden itibaren. Oradaki hani durumu gördükten sonra hani toparlanmak zor açıkçası.
Ne gördün orada Alican?
Yani Hatay'a ben 3. günü gittiğimde örneğin orada hani devletin orada olmadığını gördük. Sivil toplum ağırlıklı bir kurtarma çalışması vardı. AFAD yoktu. İşte askerler gelmişti ama askerler de enkaz başına çıkmayın diye talimat vermişler. Sadece güvenliği sağlıyorlardı. İnsanlar dediğim gibi enkaz altında kalmışlar. Çaresizlik var. Herkes enkazın başında yakın çıkarılmasını bekliyor ve hani resmen yardım görevlilerinden yardım diliyorlar. Yani lütfen gel, ben ses duydum, çocuğumu çıkar. İşte ona tanık oldum birkaç tanesinde, işte bir Suriyeli baba getirmiş yardım görevlisini, sivil yardım görevlisi. Çocuğumun sesini duydum dün diyor. İşte görevli geldi, dinledi. Hani kimse var mı diye, sesini duyan var mı diye çağrıda bulundu ama işte ses alamadı. Ona rağmen yardım görevlisi hani elinden bir şey gelmek istiyor ama o üçüncü gün itibariyle kepçe yok, doğru düzgün iş makinesi yok. Ve binanın yarısı yıkıldığı için ben burada çalışma yapamam, bina üstümüze çöker diyerek hani bir şey yapamadı, geri gitti. Çünkü elinde yeterli iş makinesi, teçhizat yoktu. Yani böyle sayısız örnekler var artık.
Ölümümüzü verin noktasına getirdiler insanlar enkaz altında. Bir anlamda canlı canlı öldüler. Yani o kadar kötü bir kriz yönetimi vardı. Yani anlatılmayacak şeyler belki hani gördüklerimiz orada.
Evet, ben de benzer şeyleri gördüm. Ben 3. gününün ertesi günü 4, yani gece gittim, 4.'ünün sabahında oradaydım. Çok benzer manzaralar ben de gördüm maalesef Alican. Ne yapacağız bilmiyorum gerçekten. Türkiye'nin 3'te biri un ufak olmuş vaziyette o bölge. Şimdi yeni işte inşaat faaliyetlerine falan da başlamışlar. Şimdi senin bugünkü haberin depremin çocuklarıyla ilgiliydi. İki konu var evlatlarımızla ilgili. Birincisi zaten bazı evlatlarımızın hani naaşları bile yok ortada, cenazeleri bile yok. Öldüler mi, hayattalar mı onu bile bilemiyoruz. Bugün Mustafa Hoş, bir başka meslektaşımız, bir dosya açıklamıştı. Biliyorsun Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık bir takım rakamlar veriyor. Çocukların kimliklendirmesiyle ilgili falan rakamlar veriyor. Ama ortada bir karmaşa var, bir kaos var. Mustafa Hoş şöyle yazmış: depremzede kayıp çocuklarla ilgili araştırma yaptım. Sosyal medyada çok sayıda isim var ama benim yazacaklarım gönüllü avukatlarca bizzat aileleriyle görüşülüp aranan çocuklar. Bu çocuklar nerede diye soruyor. Ve bir tweet silsilesiyle aslında birçok evladımızın ismini vererek, ailesinden bahsederek, fotoğrafını koyarak, ne yaşadığını anlatarak sorular soruyor. Mesela Kerem Karataş, 13 aylık bir bebek, canım benim, Kahramanmaraş Ebrar sitesinde bulunamıyor. Devam edelim Efe'cim. Bu bebekleri de çok da göstermek istemiyorum ama Mukaddes Erva Aktaş benim en çok gördüğüm isimlerden biri sosyal medyada, 10 yaşında, 6 Şubat'ta ailesi çıkmış 4 saat önce bir ambulansla hastaneye götürüldü denmiş babaya. Bu evladımız ortada yok. Bu ve bunun gibi Mustafa bir seri paylaşmış. Şimdi birinci iddia bu. Yani bu çocuklar nerede? Kimliklendirmede bir sıkıntı yaşandığı anlaşılıyor. Bazı evlatlarımızın ailelerinin vefat ettiği, öldüğü anlaşıldı. Onlar kurumlara verilmiş. Hani bakan bir şeyler açıklıyor Derya Yanık. Bir de böyle dediğim gibi aranan. Bir de ikinci günden, üçüncü günden itibaren bazı tarikat yapılarına bazı çocukların verildiği, emanet edildiği ile ilgili birçok iddia vardı ortalıkta. Hepimizin tüyleri diken diken olmuştu. Böyle bir şey gerçekten oluyor olabilir mi diye. Sen gittin, gördün, yazdın, olmuş. Doğru mu Alican?
Evet, yani ben deprem bölgesinde de Hatay'da da Adıyaman'da da hani tarikat mensuplarının işte İsmail Ağa'nın ya da diğer o yan kuruluşlarının orada olduğunu, çalışma yaptığını görüyordum. Bir an hani kendi kendimize iyi niyetli bir yorum yaparak işte onlar da yardıma koşmuş deyip çok üstünde durmadık. Hani dikkatimizi çekti ama sonuçta orada bir can pazarı var ve hani bunu düşünemiyorsun. Bunun altında kötü bir niyet arayamıyorsun ve ta ki işte dün sabah Beykoz'daki olayda zaten Aile Bakanlığı işte savcılık yalanladı, orada depremzede çocuklar yok diye üzerine böyle kapatmaya çalıştılar. Ta ki dediğim gibi dün sabah bir bana ekran görüntüsü geldi.
işte bir eski asker arkadaşlarının olduğu bir WhatsApp grubunda Adem adlı bir kişi WhatsApp gruba mesaj atıyor. Diyor işte selamünaleyküm, Gaziantep'ten işte getirilen 9 çocuğumuz var. Bunları biz hafızlık kursumuza aldık. Yardım yapmak isteyenler aşağıdaki IBAN'a para gönderebilir diye işte Sakarya Erenler İlme Hizmet Derneği'nin hem adını hem de IBAN numarasını atıyor. Tabii bu mesaja tepki gösterenler de olmuş grupta, ekran görüntüsünden onu anlıyorum. İşte bu çocuklar devlete teslim edin deyip orada duyarlı bazı vatandaşlar öyle yazmışlar. Ben tabii WhatsApp grubunun ekran görüntüsünü alınca hemen orada numara da vardı bu Adem adlı kişi, tarikat görevlisinin ya da dernek görevlisini aradım. Biraz konuşmaya çalıştım ve ilginç şekilde anlattı. Dedi ki işte bu biz de müftülük bu çocukları bize yönlendirdi. Yeriniz varsa yer açın, bu çocukları alın diye İl müftüsü bana yönlendirdi dedi. İşte bu çocuklar işte Mekke Mescidi Hanife Akın Kur'an kursunda kalıyordu dedi. Ben önce şey zannettim. Burasının tamamen tarikata ait olduğunu düşündüm. Haberi de hatta ilk etapta böyle kurguladım yola çıkmadan önce Ankara'dan. Ve Sakarya Adapazarı'na geldiğimde bu ekranda da gördüğümüz fotoğraf karşıma çıktı ve devletin bayrağı, işte müftülüğün, devletin kurumunun tabelası var. İnanamadım. Acaba dedim ben mi haberde boşa düştüm? Hani tamamen bir devlete ait bir kursta barınan çocuklar var. Hani burada bile olmaması gerekiyor ama en azından devletin kursu diye böyle bir tereddüte düştüm. Ama bu Adem adlı kişi yola çıkmadan önce bana şunu da anlatmıştı. Dedi ki biz burayı Diyanet'le birlikte açtık. Biz talep ettik. Kur'an kursu açmak istiyoruz. Burada çocuklara eğitimi Diyanet'in hocalarının yanı sıra biz de veriyoruz. Hatta bu bina bizim dedi. O bilgiler aklıma gelince ben hemen kapısına gittim. İşte bu fotoğraf çektikten sonra siz de görürsünüz zaten camlar siyah filmle, hani böyle araba filmler olur siyah içerisi görünmesin diye. Normalde hiçbir devlet kurumunun camları siyah olmaz yani. Kapıya gittim. Arkadan bir gözüm beni izlediğini görüyorum. İşte sakallı, takkeli böyle bir tip. İşte hatta fotoğraf niye çekiyorsun diye böyle bir tepki gösterecek oldu. Ben gazeteciyim. Yani çekerim, bundan izin alacak değilim falan. Yetkili var mı dedim orada. Yetkiliyle görüşmek istiyorum. Açar mısınız kapıyı dediğimde kapıyı açmadılar. Yani böyle bir gizli bir durum oldu ortada zaten. Müftü gelecek dediler. Tabii müftü geldi sonra orada. Yanında müftünün yanında gelen kişi de vakıf görevlisi, bu dernek görevlisi Adem denen kişi. O da işte anladığım kadarıyla buradaki bütün bu faaliyetlerin başındaki adam, işte takkeli, şalvarlı, sakallı bir tip. Bu binanın hemen bitiminde sokak zaten köşe başı kesen sokakta Mekke Mescidi diye bir cami var. Bu Mekke Mescidi benim öğrendiğim kadarıyla İsmail Ağa cemaatinin Sakarya Adapazarı'ndaki merkezi gibi. Hani ibadetlerin, toplanmaların yapıldığı bir yer ve Çok güçlü oldukları söyleniyor Adapazarı bölgesinde. Dolayısıyla müftüye de bunu sormak istedim. Hani burası sizin mi, bu şeyin mi, hani bu vakfın mı diye. Müftü tabii olayın ne kadar hani sorunlu olduğunu farkında olduğu için kapatmaya çalıştı. İşte burası tamamen bizim kontrolümüzde, eğitimlerini biz veriyoruz. Bu vakıf sadece yemek ve iaşe gibi hani ihtiyaçları gönüllü olarak karşılıyor dedi. Ya dedim sonuçta burada depremzede çocuklar var mı? Evet dedi, var. Hatta müftü kendi anlattı işte 49-48 tane çocuk getirilmiş. Gaziantep'ten babaları yok, anneleriyle gelen yetim çocuklar. Bunları AFAD müftülüğe yönlendirmiş. Müftü kendisi anlatıyor. Biz de işte uygun olan bu yerlere yerleştirdik. Peki işte 9 tane çocuk niye buraya getirilmiş? Onu sordum. Hani neden annelerinin yanında kalmıyor? Müftü şöyle yanıt veriyor. Bunlar 12 yaşından büyük erkekler. Dolayısıyla annelerinin kaldığı ortamda kadınlar, kızlar var. Orada kalmaları uygun bulmadık. Yani bunu açıkça müftü anlattı.
Gerçekten mi Ali'ciğim?
Yani bir anlamda bunların hani nikah düşer demeye getiriyor hani dini tabirle. Dolayısıyla artık aynı ortamda kalamaz mantığı var. Çocuklar dediğim gibi kapalı bir Kur'an kursu altında tamamen İsmail Ağa cemaatinin kontrolünde olan yer burası. Yani ben onu çok net gördüm. Giren çıkan zaten devlet görevlisinden çok tarikat mensupları giriyor çıkıyor. Hatta bir çocuğu ben camdan böyle bize bakarken gördüm. Yani başında takke var. Ama o kadar yani çıkıp camı açıp sesini çıkaramıyor. Belki çocuklar hani bu süreçte alışmışlardır buraya ama babalarını yitirmişler. Deprem travması atlatmışlar. Bunların devlet görevlisi olan uzmanlar tarafından sürekli kontrol edilmesi gerekirken kapalı böyle merdiven altı neredeyse bir konumu olan Diyanet tabelası altında kaçak gizli bir tarikat yuvasına atılmış durumdalar.
Şimdi araya girerek haber içinde haber var burada benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi bir kere birincisi şu, Diyanet tabelası altında demek ki bir takım tarikatlar böyle yani faaliyetlerde bulunuyorlar. Birincisi bu, yani o tabelanın arkasında aslında bu yapıların kurmuş olduğu bir takım merkezler var diyeyim, yani artık öğrenci evleri diyeyim, her neyse.
Evet.
İkincisi, ne demek yani 12 yaşından büyük erkek çocuklar anneyle beraber kalamaz? Tam da en çok anneye ihtiyaç duydukları bir dönem bu. Üçüncüsü, bugün sen bu haberi yazdıktan sonra ve bu haber tabii büyük infial yarattı, yani herkes bunu konuşuyor. Herhangi bir telefon geldi mi sana? Ya çocukların ailelerinden, annelerinden arayan, sana ulaşmayı deneyen ya da senin ulaşmayı denediğin bir anne oldu mu? Ya da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan bu haberi gördükten sonra bir açıklama yapmak için seninle iletişime geçen herhangi bir yetkili oldu mu?
Hayır, ailelerden kimse bana ulaşmadı. Zaten benim tahminim bu aileler de yine bu tarikatın evlerinde kalıyor. Yani kaldığı için dış dünyaya kapalılar. Aile Bakanlığı beni aramak yerine ben Aile Bakanlığı'nın peşinden şu an koşturuyorum. Bu çocuklarla ilgili ne işlem yaptınız, gidip baktınız mı diye. Bana sadece işte biz dün gayri resmi olarak gitmişler buraya ama ne gördüklerini söylemiyorlar. Bugün de gideceklerini söylüyorlar. Halen şu 24 saat geçti benim oraya gitmem üzerinden. Halen bu çocukların durumu ne? Hani alındılar mı? Bilmiyoruz. Aile Bakanlığı da başını kuma gömmüş. Buradaki kendi ihmallerinin açığa çıkmasını mı istemiyor bilmiyoruz ama halen Aile Bakanlığı'ndan ben sağlıklı bir bilgi alamadım. Şu da var, dün bana burada çocukların olduğunu söyleyen Sakarya Müftüsü akşam saatlerinde biz haberi Deutsche Welle'de yayınladıktan sonra bir açıklama yaptı ve yani bir din adamı düşünün bile bile yalan söyledi. Dedi ki açıklamasında, yazılı açıklaması halen Sakarya Müftülüğü'nün sitesinde var. Burada depremzede çocuklar barındırılmamaktadır. Açıkça yalan söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir din adamı böyle yalan söyleyebiliyor. Ve bence bunun altında sadece çocukların burada barındırılması meselesi değil. Burada tarikatla ortak bir iş çeviriyorlar. Tarikatlara devletin tabelasını kullandırarak eleman devşirilmesinin bir altyapısı kurulmuş ve bu olayla birlikte açığa çıkmış durumda. Biraz da bunun paniği olduğunu düşünüyorum ben.
Doğrusu ben işin başka bir boyutu olduğunu da düşünüyorum. Sen hani senin bir gazeteci olarak öngörün, oradaki sezgin bu tarikat yapılarına yeni müritler kazandırmak için bu felaketin bir neredeyse fırsat gibi değerlendirildiği yönünde anladığım kadarıyla. Ben bu mümkün, bu bir ihtimal ama daha dramatik olan bence o kadar bu krizi yönetemediler, çözemediler ki ve barınma meselesinde öylesine hazırlıksız yakalandı ki bu hükümet. Üniversiteleri kapattılar, KYK yurtlarına el koydular. Binaları ayakta duran, ücretini ödemiş, yurdunu tutmuş milyonlarca genci mağdur ettiler o KYK yurtlarını ele geçirerek. Şimdi de anlaşılan bu çeşit yapıları kullanarak bu barınma sorununa kendilerince bir çözüm üretiyorlar herhalde diye düşünüyorum.
Yani evet, işte çocuklar devletin sunduğu eğitim hizmetinden şu an bütün üniversite öğrencileri mahrum durumda bırakılmış. Onun yerine işte depremzede çocukları tarikatlar eğitiyorlar. Yalnızca bu örnek yok. Şimdi birkaç telefon da aldım. Başka illerde de özellikle deprem bölgesindeki müftülüklerin işte benzer çocukları belli tarikatlara yönlendirildiğine dair birkaç kişi de aradı. Hani ben de böyle bir tanık oldum orada bulunduğum sırada diye. Örneğin onları da araştıracağım. Bu sadece lokal bir olay değil. Bence sistematik olarak burada müftülükler üzerinden bu yetim çocukların, öksüz çocukların ya da işte anne babası hayatta olsa bile bakamayacak durumda olan çocukların böyle tarikatların eline itildiği yolunda artık güçlü emareler var. Bunun da artık Artık emniyet mi el koyar bu işe ya da Aile Bakanlığı mı, el konulması lazım. Dediğim gibi o tarikat yapılanmasına giren kişi artık iradesini de orada bıraktığı için oradan bir daha çıkamaz. Yani bu iyi niyetli bir yaklaşımla düşünürsek işte ne var bakıyorlar işte dışarıda kalmıyorlar deniliyor ama yani o çarka giren kimse çıkamaz. Yani biz FETÖ denen bir olguyu yaşadık. İşte oraya giren bir militan olarak ayrıldı ve yıllar sonra başka bir şekilde insanların karşısına çıktı. Devlet kademelerini sarak. Tarikatlar da böyle bir şey. Hatta eğer tarikata gidecekse deprem bölgesinde çadırda yaşasın, en azından annesinin yanında kalır. Yani ona bile artık biz razı olmaya başladık. Devlet eğer sahip çıkamıyorsa çocuklara, tarikatlara teslim edecekse hiç aileleri getirmesin. Deprem bölgesinde en azından gönüllü yardımseverlerin desteğiyle bir şekilde hayata tutunabiliyorlar. En azından annesiyle bir birey olarak ayakta kalabilecekler.